Naber millet, Oksfort'tasınız. Ben e, Friends'i üç defa bitirdim. İlk kez sanırım altı yedi sene önce izlemeye başlamıştım. O yüzden gaza gelmeyin, iki dakika beni dinleyin. Bakın, güzel bir dizi. İzlerken tüm dertlerinizden arınıyorsunuz. İçiniz adeta huşu ile dolup taşıyor falan filan, neyse. Ama bizden götürdüğü birçok şey var. Başlığa sinirlenmediysen gel devam edelim. Dizinin konusu arkadaşlık. Selefi olan How I Met Your Mother ile karşılaştırmıyorum ve videoya dahil etmiyorum. Çünkü Friends gerçekçi bir diziyken How I Met Your Mother biraz fantastik bir dizi. Her neyse. Bilinenin aksine Friends aslında kusursuz arkadaşlığı temsil etmiyor. Ve Ross ve Rachel kavgaları değil bahsettiğim. Herkes başkasının birçok yönüne katlanmak zorunda. Ross'un sıkıcı konuşmalarına katlanıyorlar. Phoebe'nin onlara göre saçma olan ruh halleri ve müziğine katlanmak zorundalar. Joey'nin şapşikliklerine, Chandler'ın şakalarına, Rachel'ın kendisine şaka şaka Rachel'ın içten içe bırakamadığı şımarık kız çocuğu hallerine ve Monica'nın takıntılarına katlanmak zorundalar. Bunların hepsi karakterlerin özellikleri. Zaten bu özellikleriyle bu karakter olmalarına rağmen kimse kimseye savaş açmıyorlar. Anladınız mı? Hani cümle biraz cool'du. Tartışıyorlar mı? Evet. Ama arkadaşlıklarını birbirlerinde beğenmedikleri birkaç özellik yüzünden bitirmiyorlar. Bu kusursuz arkadaşlık değil. Olması gerekendir. Bu gereklilik sadece arkadaşlık için geçerli değil. Takip ettiğiniz biri vardır. Artık aklınıza ne gelirse. Birçok fikrini, hareketini seviyorsunuz. Ama sizinle örtüşmeyen bir fikri ya da hareketini görünce o kişi sizin için düşman oluyor. Şerefsiz, adi, haysiyetsiz bir embesile dönüşüyor. Niye? Yani niye? Ya Ozben'in dediği gibi sevmen için tüm dünya senin gibi mi olmalı? Yani sorunlu ruh hastaları gibi davranmayın. Bu özene özene izlediğimiz altı arkadaş böyle boş boş takıntılara sahip değiller ve mutlular. Kusurlarıyla mutlular. Bu önemli bir mesele çünkü dışarıda böyle bir mutluluk yok. Ya bunu dizi benim gibi zamanda çocuk yaşta izleyip o mutluluğu dışarıda arayanlar çok daha iyi anlayabilir. Yani T R serverında öyle bir dünya yok. Ya bu yüzden bu dizi iz-, bu diziyi izlemek sanıldığı kadar sağlıklı değil. Ya bu hayatlara özeniyoruz, istiyoruz, arzuluyoruz, şevkleniyoruz. Neyse. Okula bir gidiyorsun, bam, sınıfta herkes birbirine bıçak çekiyor ya. Hayırdır bramına ya. Ve bu seni mutsuz ediyor. Ya sevinçle izlediğin hayatları yaşayamadığın için mutsuz oluyorsun. Ya genç yaşlarda bunun farkında değiliz. Bunu bilerek izlemek dahi yine çok fazla şeyi değiştirmiyor.
Bildikten sonra bile üzülüyoruz. Çünkü bu sefer de zorumuza gidiyor. Ya tekrar söylüyorum. Friends kusursuz arkadaşlığı temsil etmiyor. Normal, aşırı sıradan bir arkadaşlığı temsil ediyor. Oturup muhabbet ediyorlar ya. Bakın, Friends tamamen sohbet üzerine dayalı bir senaryoya sahiptir. Yani oturup kafede konuşuyorlar, evde konuşuyorlar ve bir takım işte reytingsel e, amaçlar uğruna yaptıkları hareketler. Yani birbirlerine şaka yapıyorlar ama kimse öyle alınganlık yapmıyor. Herkesin seçiminin bir önemi var. Ve en önemlisi birbirlerine destek oluyorlar. <sighs> Bir mekana gidip oturup konuşuyorlar lan. Ulan bunu yaşayamıyoruz adam akıllı, zoruma gidiyor ya. Friends üzerine konuşulması gereken bir dizi. Çünkü içeriğinde çok fazla sosyolojik mesajlar barındırıyor. Yani bunlar başka başka videoların içeriği ama bu esere yaklaşımımızı değiştirmeli. Anlattıklarının çoğu ekstrem olaylar dahil değil, sakinlik ve nefretten arındırılmışlık var. Bu yüzden Friends herkes için izlenilmesi gereken bir dizi değil. Anlık mutluluklarımız için uzun bir süreye mutsuz ediyoruz kendimizi. yirmi dakikalık bölümdeki gerçeklikte yaşayamadığımız için. Neyse ya. Takılın kafanıza göre. Hadi bay bay.